Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Canım takipçilerim, sevgili takipçilerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, şimdi size çok güzel bir duyurum var. Ee, şöyle, hayatınız boyunca sevemiyorsunuz, sevilemiyorsunuz, kariyerinizde atlama, sıçrama, zıplama yapamıyorsunuz, terfi alamıyorsunuz, bolluğunuz, bereketiniz yok diyelim. Ki insanız yani, hepimizde bazı bir takım sorunlar olabiliyor, problemler yaşayabiliyoruz, tamam mı? Ama arkadaşlar hiç üzülmeyin. E, aldığım eğitimler doğrultusunda birçok eğitim aldım ve bunun neticesinde okült astroloji sayesinde e, kişinin harita üzerinde yaptığım, haritası üzerinde yaptığım hesaplamalar doğrultusunda kişiye özel, kişiye özel bakın parantez içinde kişiye özel çıkartılan, bulduğum, tespit ettiğim esmaları kişiye veriyorum. Ve yirmi bir gün boyunca yaptığı çalışmalar sonucunda Allah'ın izniyle yaşamış olduğu sorunlardan, problemlerden kurtulmuş oluyor. Yani diyelim ki bolluğunuz, bereketiniz kısıtlı. Size uygun haritanız üzerinde yaptığım hesaplamalarda size uygun çıkan esmaları siz kendiniz yirmi bir gün okuyorsunuz ve Allah'ın izniyle bolluğunuz, bereketiniz artıyor. Ya da kariyerinizde atlama, sıçrama, zıplama, terfi alabiliyorsunuz mesela. Tamam mı? Ve e, ve ne diyecektim? E, bunun gibi sorunları sizin harita üzerinizde yaptığım e, çalışmalar doğrultusunda uygun olan esmaları tespit ediyorum ve Allah'ın izniyle şifalandırmış oluyoruz haritanızı. Bunun gibi daha birçok problemler yaşayabilirsiniz. Ve daha detaylı bilgi almak için lütfen bana özelden yazın. Size ulaşmaya çalışacağım. Onun dışında söylemek istediklerim bu kadar. Artı lütfen beğeni bırakın, takipte kalın, yorum yazın. Alma verme dengemizi de, şey, dengeleyelim. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.